Arkadaşlar, ekrandaki gibi bir matris yapalım sizinle. Burada neler var? 0, 0, 1, 2, 3, 2, 4, 6, 3, 6, 9. Yani sayıların katlarını gösteren bir matris arkadaşlar. 1'in katları, 2'nin katları, 3'ün katları gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bu yukarıdan aşağı olduğu gibi soldan sağda yazılmış arkadaşlar. Biz bu matris programını birlikte yapalım arkadaşlar. Evet. Hemen uygulamamıza geçelim. Bunu kapatalım. Diziler projemin üzerine arkadaşlar sağ tuşla tıklıyorum. New diyorum. Buradan class diyorum. Matris diyorum. Ve buradayken finish'e tıklıyorum. Evet. Finish dedikten sonra arkadaşlar sizlerle birlikte bu matris programını yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu az önceki ekran çıktığımızı elde edebilmek için ana metodumuzu oluşturalım. Ana metodumuzu oluşturmak için arkadaşlar kısa bir yöntemimiz var. Bunun için şunu yazıyoruz. Main yazıyoruz.
Yanından ekranını çeker misin?
Main dedikten sonra arkadaşlar, main yazdıktan sonra klavyeden CTRL ve space tuşuna bir kez basıyorum. Buraya seçildi şu anda. CTRL space tuşuna bastım. Evet. Karşımıza böyle bir ifade geldi. Main main method. Public static void main diyor yazar bu diyor. Arkadaşlar press Ctrl space'e bastığınız zaman bu oluşur diyor.
Hocam bilgisayarlar dönüyor.
Evet. O zaman şu ışığı kapatalım da projeksiyonla devam edelim. Evet. Ctrl ile space'e bastığımız zaman buradaki seçenek geliyor. Ve bu seçenek geldiğinde Enter'a basacak olursak hemen bizim daha önce yazdığımız uzun uzadıya yazdığımız ana metot ifademiz otomatik olarak yazdırıldı.
Yani
Hafızasında kaldığı için mi yapıyor?
Hayır. Eclipse'in özelliği bu.
hocam bu class'ta isim yazarken de aşağıda işaret.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz bunu gösterdik size. Şimdi integer veri tipinde bir matris değişkeni tanımlıyorum. Matrisimin değişkenine de m dedim. M diye bir isim verdim. İsterseniz siz matris yazın. Başka bir isim de verebilirsiniz.
Ama her zaman aynı şeyi kullanıyorsun.
Evet. İki boyutlu matris olarak belirtiyorum. İki tane köşeli parantez oluşturdum. Eşittir diyorum. Eşittir dedikten sonra arkadaşlar bir alt satıra inip bir küme parantezi açıyorum.
Enter'a basıyorum. Enter'a bastıktan sonra arkadaşlar şurada bu dizimi bitirmek için arkadaşlar nokta virgül koyuyorum. Şimdi bu dizim integer kelimesiyle başlıyor. Bu küme parantezinin bittiği noktada bitiyor. Yani şu noktalı virgül olduğu noktada. Şimdi burada bittikten sonra bunun içinde arkadaşlar 4 sütun ve 4 satırdan oluşan bir dizi tanımlamak istiyorum. Yani daha doğrusu dizi elemanlarını girmek istiyorum. 4 sütun ve 4 satırdan oluşan dizi elemanlarını girmek istiyorum. Bunun için şunu yapacağım. Biraz taba basarak biraz öne kaydırdım imlecimi arkadaşlar. Bakın aynı hizada tutmadım diğer küme parantezleriyle. Çünkü burada 4 tane alt alta satırları belirtmek için, bizim dizimizin satırlarını belirtmek için küme parantezleri açacağım. Küme parantezini açtım, kapattım, virgül dedim. Tekrar küme parantezimi açtım, kapattım, virgül dedim. Tekrar küme parantezimi açtım, kapattım, virgül dedim. Tekrar küme parantezimi açtım, kapattım. Bu sefer virgül demedim. Arkadaşlar 4 tane yapacağımız için en sonuncusunda bir daha virgül koymuyoruz. Aslında bu virgül bir sonraki küme paranteziyle ayırmak için kullanılan bir virgül. Normalde biz bunları şöyle yan yana yazarız. Ama göze daha hoş görünsün, daha kolaylık sağlasın diye biz bunu yan yana yazmak yerine bu şekilde alt alta yazıyoruz. Yani en sonuncusunda virgül ondan dolayı kullanılıyor. Yani virgülle bizim dizimizin elemanlarını birbirinden ayırmak amacı. Onun için tekrar geri geliyorum. Hepsini geriye doğru Ctrl Z'ye basarak geri geldim. Ve şimdi bunun içine elemanlarımı yazacağım arkadaşlar. Elemanlarımın da nasıl yazalım? Farklı şekillerde yazabiliriz. Şöyle yapalım. Mesela içerisinde iki tane sayıyı çarptıralım. Çarpım işlemi yapalım. Bunun için şunu yapıyorum. 0 çarpı 0 yazdım. Virgül 0 çarpı 1 yazdım. Virgül 0 çarpı 2 yazdım. Virgül 0 çarpı 3. Evet. Bu böyle burada şunu yaptım. 0 ile 0'ı çarptım. 0 ile 1'i çarptım. Bunların sonuçları nedir arkadaşlar normalde? Yani işlem yapabildiğimizi göstermek istiyorum dizinin içinde. Hepsinin sonucu 0'dır. Şimdi alt satıra geliyorum. Alt satıra geliyorum. Evet. Nasıl yapalım? Burada buraların hepsinin 0 olmasını istiyorduk. Şöyle yapacağım bu sefer de. 1 çarpı 0. Burada da 1, daha doğrusu şöyle arkadaşlar, 2 çarpı 2 çarpı 0 yazdım. Şimdi alt satıra doğru gidiyorum bu şekilde. 3 çarpı 0. Şimdi bunların yan tarafına doğru devam edeceğiz arkadaşlar. Virgül koyarak. Virgül. Kendimce yani oradaki sayıları oluşturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sayının katlarını. Şimdi 1 çarpı 0 yazdık. Şimdi buraya geldik. Burada da ne yapacağız? Arkadaşlar nasıl bir şey yapacağız?
Aynen katlar derken abi.
Sayıların katlarını oluşturmaya çalışıyorum. Normal direkt yazabiliriz bunları. Yani oradaki, yani şunu söylemek istiyorum. Bunları direkt yazabiliriz. İsterseniz direkt yazalım. Önce bu şekilde yapalım. Önce direkt yazalım arkadaşlar. Çarp, yani dizinin içinde işlem yapabildiğini göstermek istemiştim size. Ama işlem yerine şöyle yapalım. Direkt yazalım bunları. 0. Şurası da 0. Dizinin elemanlarını oluşturuyorum arkadaşlar. Yine burası 0, burası 0, burası 0. Burası arkadaşlar. Şurayı sileceğiz. Bunlar hepsi 0 oldu arkadaşlar. Şimdi diğer elemanları yazıyorum. 1 virgül 2 virgül 3. Burada da arkadaşlar ne yapacağız? 2 virgül 4 virgül 6. Burada da virgül 3 6 9 yazdım arkadaşlar. Dizinin elemanlarını bu şekilde oluşturdum. Burada dizimizin elemanlarını oluşturduk arkadaşlar. Şimdi bu dizi elemanlarını bizim sorumuzdaki şekilde, yani buradaki gibi ekrana yazdırmak. Yani bunun aynısını ekrana yazdırmak istiyorum. Yazdıralım arkadaşlar sizlerle birlikte. Ekrana yazdırma komutumuz system out print'di. Doğru mu arkadaşlar? System out print. Bununla yazdıracağız. Print ln diyoruz arkadaşlar. Her bir matrisimizin indisini yazdığımızda bir alt satıra inmesi için. Şimdi parantez açtım, kapattım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Öncelikle matrisimizin ilk indisini yazdıracağız. İlk indisimiz hangi adres oluyor arkadaşlar? Şu 0 sayısını matriste yazdırmak istersek hangi adresleri? 0'a 0 değil mi? O zaman şunu yazıyorum buraya.
M köşeli parantez içinde 0. Yan tarafa geçiyorum. Yine köşeli parantez içinde 0 yazdım. Şimdi diğerini de yazdırmak için yanındakini satır olarak yazdırıyoruz. İlk satır yazdırıyoruz arkadaşlar. İkinci kısmı yazdırmak için ne yapacağız arkadaşlar? Artı diyorum. 0, 0'a 1 yapacağız değil mi arkadaşlar? Yani şunları şöyle buradan kopyalayarak yan tarafa aktaracağım arkadaşlar. Ben şu artıyı da alayım. Evet, 2, 3, 4. Şu son artıyı siliyorum. Şimdi arkadaşlar birinci adresi, 0. satırın birinci sütunu, 0. satırın şurası ikinci sütunu, burası da 0. satırın üçüncü sütunu arkadaşlar. Evet, bunu bu şekildeyken bir kez çalıştıralım. Nasıl görünüyor diye bakalım arkadaşlar. Çünkü burada bazı makyajlar gerekiyor. Bu makyajlar gerektiğini göstereyim öncelikle size. Bakın şimdi şöyle çalıştıralım. Bakalım bizim buranın indisini bize yazdıracak mı? Evet. Ne yazdırdı? 0 yazdırdı. Bunların hepsini topladı metinsel olarak. Evet. Şimdi arkadaşlar bazı makyajlar gerekiyor demiştik. Şimdi bunların hepsini topladı. Biz ise buradakilerin toplanmasını istemiyoruz. Aynen olduğu gibi yazılmasını istiyoruz. Nasıl yapacağız? Evet. Bunu yapmak istersek şunu yapacağız arkadaşlar. Her bir değişkenin arasına metin ekleyeceğiz. Ama nasıl bir metin? Boşluk karakteri olarak metin ekleyeceğiz. Bunun için şunu yapıyorum. Bir tane tırnak açtım. Boşluk verdim. Bir tane tırnak kapattım. Tekrar artı işareti koyuyorum. Bakın tekrar bakalım mı şimdi? Burada iki tane sıfır olacak şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda burayı metine dönüştürdü. Şurada boşluk koydu ama diğerlerine koymadı. Arkadaşlar bir sayıya bir metin eklerseniz bütün sayıları metine çevirir. Metine dönüştürmüş olursunuz. Ve dördünü birlikte yazdı. Diğerlerinin arasındaki mesafeyi de açmak istiyorsak şunu yapacağız. Bu tırnakları diğerlerinin arasına da koyacağız. Boşluk koymuş oluyoruz yani aralarına.
Tırnağın içindeki yazı düzeltici boşluk yapıyor.
Evet, boşluk yaptırıyor. Tırnağın içi sadece boşluk ekliyor. Arkadaşlar tırnaklar, bu çift tırnaklar metinsel bir ifade ekrana olduğu gibi yazdırmak için kullanılır. Bunun içinde de boşluk işareti var. Olduğu gibi onun arasına ekliyor. Bakın şimdi tekrar çalıştıralım.
Evet, gördüğünüz gibi ilk satırımızı yazdırdık. Şimdi diğer satırlarımızı yazdıracağız. Diğer satırları yazdırmak için böyle elimizde uzun uzadıya uğraşmaya gerek yok. Buradaki satırımızdan faydalanabiliriz. Şimdi diğer satırlarımızda 4 tane. Bir tanesini yazdırdık. Geri kalıyor 3 tane. 3 tanesi için de Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V diyerek, yani kopyala yapıştır, kopyala yapıştır yaptım arkadaşlar aslında. Ctrl C, Ctrl V, Ctrl C, Ctrl V şeklinde. Şimdi ikinci satırımın indislerini yazacağım. İkinci satırımızın indisi için birinci adresimiz nedir arkadaşlar? Buraya ne yazmamız lazım? Burası hangi indis? T. 1'e 0 değil mi arkadaşlar burası?
Saydığımız zaman 1 olur.
Evet.
Birinci satır 0 olur.
Birinci satır oluyor bu. İndis olarak. Bilgisayar dilindeki sayma olarak birinci 0 oluyor. O zaman şuraya 1 diyoruz. Evet. Burası 1'e 1. Burası 1'e 2. Burası 1'e 3. Tek devam ediyorum. 2, 2, 2, 2 şeklinde devam ediyorum. Buraya da 3, 3, 3, 3. Arkadaşlar bu şekilde yazdım. Şimdi çalıştıralım. Evet. Arkadaşlar sayıların katlarını bu şekilde yazdırdık gördüğünüz gibi. Yani buradakilerin aynısını aynen yazdırdık. Evet, örneğimiz bu şekildeydi arkadaşlar.